Osmanlı'nın son dönemlerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmadan önce Anadolu'ya göç etmiş Kırım Tatarlarının kurduğu bir köy. Benim anladığım kadarıyla Kırım'ın Bahçesaray'la Aluşta arasındaki dağlık bölge arazisinden göç eden Kırım Tatarları bunlar. Çünkü gelip de Beserek'te ovada veyahut da düz alanda değil de dağda köy kurmuşlar. Kırım'daki köyleri de Aluşta dağlarında olduğu için herhalde öyle seçmişler kendilerine.
Kırım'daki köyümüzün ismi de Besere.
Yok, Beserek değil yani o bölgeden Bahçesaray.
Ha, Bahçesaray.
Bahçesaray'dan göç edip gelmişler.
Evet.
Ee, adet ve geleneklerini yaşatan bir der, e, köy. Bir de dernekleri var. Biz mutluyuz böyle bir köy derneği olmasından. Ee, Türkiye'de e, bütün vilayetlerde Kırım Tatarların dernekleri bulunmakta. Federasyonlar, vakıflar var. Bir de köy derneklerimiz var. Bunlara örnek gösterilecek derneklerden birisi Beserek Köy Derneği. Cemal Başkanımıza, Cemal Çiçek'e bu husustan dolayı da teşekkür ediyorum. Çok e, özveriyle çalışıyor. Çok güzel faaliyetler yaptı. E, bugüne kadar yani tepreşler düzenledi, e, iftarlar verdi, müzik.